Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz diyelim. Bugün e, kolektifte sizler ile birlikte e, her geçen gün kanalımız büyürken sizlerin desteğiyle burada ve özel açılımlarda şifa enerjisi yükseltirken yine aslında e, çok güzel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişiler neden sessiz, neden bir belirsizlik yaratıyor, neden belli bir takım adımları atmıyor? Bunlara bakmak istiyorum. Tek ricam sadece odaklanmanız olacak. İnşallah hepinize bol bol şifa, mutluluk ve güzel enerjiler taşısın demek istiyorum. En güzel enerjilerle şöyle bakalım, iyice karalım, iyice odaklanalım. Aklınızdaki kişileri düşünün, yaşadıklarınızı, yaşamak istediklerinizi düşünün. İyice odaklandıysak şöyle bir başlayalım. Bu arada tabii ki beğenen, kanala abone olan ve yorum yapan kişilere ekstra niyet ediyorum. Beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basarak da e, totemleme enerjisi çalıştırabilirsiniz. O tamamen isteğinize bağlı. Yıkılan kule kartı, kupa prensi, kılıç yedilisi ve para beşlisi kartı. Şimdi sevgili değerli arkadaşlar, burada çok açık ve net bir şekilde karşınızdaki kişilerin bir mağduriyet, bir mahcubiyet enerjisi içerisinde olduklarını görüyorum. Özellikle burada yapmış oldukları bir hata neticesinde aslında kendi iç dünyalarında inanılmaz çalkantılı bir döngü içerisinde olduklarını, ki bu hata hani kolektif burada ikiye ayrılıyor. Kimileriniz için direkt olarak sizlere karşı yapılan bir hata olabilir. Ya da hani kendi iç dünyasında yaptığı bir hata örneğin onun yıkımına sebep olur. Maddi olur, manevi olur. Kendisini negatif etkiler. Aslında baktığımızda çok böyle bir yıkım, gerçekten yıkılma, kendisini, enerji alanını çok böyle tutuk, kötü, negatif yönde hissetme tarzı bir potansiyel alan yaratmış olduğunu görüyorum. Hani tabii ki net tarihli, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Bireysel danışmanlık adına, ama burada kolektifte bu yıkım dediğim gibi çeşitleniyor. Ama kimileriniz sizlere karşı bir yanlış yapmaktan dolayı mahcubiyet, mağduriyet, onun cefasını çekiyor. Kimileri de baktığım zaman aslında bu sessizlik dönemi içerisinde kendi hayatlarındaki hatanın e, cefasını, yükünü aslında sırtlarında taşıyorlar diyebilirim. Lakin aklınızdaki kişilerle alakalı şöyle bir detay görüyorum. Ne yönde olursa olsun içerisinde bulunduğu mahcubiyet ve mağduriyet durumu sizinle alakalı atmak istediği adımlar önünde engel oluşturuyor. Yani kimileri diyordur ki ben şu mağduriyetimi bir gidereyim, hani elimi eteğimi temizleyeyim, her şeyimi daha doğru bir pozisyon ve potansiyel içerisinde taşıyayım, sonrasında bazı adımlar atarım. Ee, Bunun haricinde de kimilerinde tabii ki şöyle bir etki ve enerji alanı aktif şekilde görülebilir. Ben hani şu an adım atmayayım, karşımdaki kişiye karşı zaten mahcubum, zaten onu mağdur ettim, şu anda da kendim bunun mağduriyetini yaşıyorum tarzı bir kafa yapısı içerisinde olabilirler. Ama baktığımda sessizlik enerjisinin temelde iki faktörü var ki birazdan net tarihler de vereceğim. Hani sessizlik bozulacak mı gibisinden. Kesinlikle ama kesinlikle birazcık daha ihtimalleri okuduğumuzda yüksek ihtimalle mağduriyet, mahcubiyet enerjisi karşımıza çıkıyor. İkinci bir sebep hani tek bir faktörden dolayı tabii ki sessiz değiller. Burada özellikle aklınızdaki kişilerle alakalı baktığımda Kılıç Yedilisi kartıyla stratejik bir plan var. Şimdi bu strateji şu şekilde de olabilir. Tabii ki ben her zaman detaylandırmaktan yanayım kolektifte olsa. Ee, size karşı adım atmayayım, karşı taraf adım atsın. Bir şey yapmayayım, karşı taraf yapsın. Ya da hani kaçan kovalanır, kendimi geri çekeyim. Bu tarz e, bir strateji ya da bir düşünce tarzı olabilir. Bir de bunun dışında, bunun haricinde baktığımız zaman yine aslında sizler için şöyle bir ihtimal ortaya koyabilir. Hani şunu sunabilir diye düşünüyorum. Ben önce bir kendi planımı oluşturayım. Yani bu tarz bir strateji de olabilir. Hani ki bu da doğru bir stratejidir. Çünkü kendisini tazelemeden, kendisini yenilemeden ya da kendi iç dünyasında kendine gerçekten fayda sağlayan, şifa sağlayan bir enerji alanı yaratmadan ne yapsa boş. O yüzden bunun farkındalığı içerisinde yine aslında temkinli, stratejik, mantıkla düşünen e, hamleler neticesinde ilerlemek istediği için bu tarz bir yolda seçmiş olabilir. Şimdi bu iki ihtimalin dışında yine önemli bir faktör. Detaylara doymuyoruz diyelim. Gerçekten özel açılım gibi oluyor maşallah. Ee, aklınızdaki kişi anlamlı bir adım atmak istiyor. Yani aslında sizlere karşı atacağı adım anlamlı olması şudur. Mesela bir yanlış yaptıysa özür dilemektir. Ya da baktığım zaman hani çok büyük bir hata enerjisi, çok büyük bir olması gereken dış bir enerji varsa hani bunun affını dilemektir. Ya da e, mesela çok büyük bir teklifle gelmektir. Çok büyük bir hamle yapmaktır. Size bir şeyleri kanıtlamaktır. O yüzden burada e, anlamsız bir hareketten çok anlamlı da bir hareket yapmak isteyen bir kişinin karşımızda olmasından dolayı aslında baktığımız zaman pasif kalan bir yapı görmemiz ya da pasiflik çemberi içerisinde sürükleniyor olmamız da gayet normal, gayet anlaşılabilir bir durum diye düşünüyorum. Tüm bu faktörler nedeniyle sessiz kalan aklınızdaki kişi ile alakalı olarak baktığımızda hani bu sessizlik bitecek mi ya da bu sessizlik akabinde hani neler yaşanabilir? Birazcık bunlara odaklandığımda da şunu söyleyeyim. Bu sessizlik ani bir şekilde bozulacak. Yani aklınızdaki kişi kendince hani bir takım planlar yapıyor ya da e, pasif kalmasının, sessiz kalmasının nedenini farklı sebeplere dayandırıyor. Ama aslında kendisi fark etmeden, farkında olmadan Bu sessizlik enerjisi ya da bu sessizlik dalgasından bir anda çıkacak ve burada aslında bunun hani en büyük sebebi ne olacak diye baktığımda özellikle aklınızdaki kişinin yaşayacağı bir olay onun sizlere adım atmasına vesile olacak ki birazdan dediğim gibi net tarihlerde alacağım. Hemen e, nasıl bir olay, ne yaşayacak, nasıl bir e, enerji alanı içerisine girecek buna bakmak istiyorum. E, burada bir koç aslan yay etkisi var bu arada. İmparator kartı ve yine çok önemli bir kart olan Aşıklar kartını alıyoruz. Şimdi burada aklınızda kişilerle alakalı aslında şöyle söyleyeyim. Yaşayacak olduğu bir olay sonucunda hayatın çok kısa olduğunu öğrenecek. Yani hayatında artık bir şeyler konusunda acele etmeli. Hayatın o kadar basit olmadığını anlamalı. Her şeyin planladığı şekilde ilerlemediğini ve evrenin kendince bir kuralı, kendince bir döngüsü olduğunu fark edecek olduklarını düşünüyorum. Aklınızdaki kişilerin bu farkındalık enerjisi ve bu bilinç enerjisini kazanmaları neticesinde de aslında burada değnek beşlisi kartı çok net gösteriyor. Gerçekten hayatıyla ilgili sadece sizle alakalı temalar veya ertelediği sizle ilgili aşkla alakalı, ilişkilerle alakalı temalar dahilinde değil. Birazcık daha e, hayatın her alanı, hayatın her kulvarı, bunlarla alakalı inanılmaz aktif hale geçecek birini göreceğiz. Yani yukarıdaki bu pasiflik, sessizlik enerjisini bir anda kesecek ve ani bir şekilde birazdan aktaracağım net tarihi itibariyle belli adımlar, belli hareketlilikler sunmaya başlayacak diye düşünüyorum. Burada e, Aşıklar kartı ve İmparator kartı aslında aklınızdaki kişiyle ilgili şunu gösteriyor. Aklınızdaki kişi artık mutlu olmak isteyecek. O yüzden e, burada hayatına sevinç katan, değer katan, mutluluk katan insanlar, sizler de dahil olmak üzere kişiler, durumlarla e, haşır neşir olmak, bir araya gelmek isteyecek. Ve burada aslında baktığımızda değnek kralı ve değnek e, beşlisi kartları şunu gösterir. Aklınızdaki kişi birazcık şunu diyecek. Benim mutluluğum en önemlisi. Kendi mutluluğum için aslında baktığımızda bu size de yansıyacak tabii ki. Bazı adımları atmaya hazırım ve İmparator kartı da şunu gösterir. Önemli kararlar, sağlam kararlar, çok önemli ve büyük bir takım e, hamlelere de hazırlıklı olmakta fayda var. Yani ufak tefek şeylerden daha ziyade artık bilincini kazanmış, belli bir farkındalık düzeyi ve seviyesine ulaşmış aklınızdaki kişilerden çok daha büyük, çok daha radikal ve çok daha güzel bir takım adımlarında sahneye çıktığına sizler de bizzat yakından tanıklık edeceksiniz diye düşünüyorum. Hemen şöyle artık biraz daha tarih almak istiyorum. Kupa yedilisi, para altılısı kartı, para şövalyesi kartı Ve ermiş kartı. Şimdi burada aslında baktığımız zaman hani bu kadar bir sessizlik, bu kadar bir e, belirsizlik, hani bir sessizlik enerjisi dalgası bir anda kesilecek. Ama o kadar aslında bunu telafi eden büyük bir şey yapacak ki para altılısıyla birlikte. Mesela eğer bir ex partnerse hani hiç affetmeyeceğiniz, eğer hani o tarz bir insansa bile onu affedebileceksiniz. Ve aslında baktığımızda o kadar büyük bir adım atacak ki bir anda tüm süreci kompanse edecek, tüm süreci aslında telafi edecek şekilde gayet güzel ve anlaşılır bir yolculuk, artık netlik temaları, belirsizliğin, sessizliğin ve kupa yedilisinin kattığı kafa karışıklığının bir anda dengeye gelmesi başlayacak diye düşünüyorum. Burada aslında kartların naçizane ufak bir önerisi var. Tabii ki hani onu da sizlere aktarmak durumundayım. Aklınızdaki kişilerden gelen büyük küçük adımlara karşı çok ani hamlelerde bulunmayın. Ani olumlu, ani olumsuz hiçbir şekilde karar vermeyin. Belli bir kanaat düzeyine gelmeyin. Oturun ağır ağır ermiş kartıyla düşünün. Para şövalyesiyle birlikte enine boyuna tartışın. Karşılıklı düşünün, çevrenizle düşünün, iç dünyanızda düşünün, monologlarla tamamen size kalmış. Ama baktığımda e, ne olursa olsun aslında sonucun sizler için faydalı olacağını da aklınızdan çıkarmayın demek istiyorum. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha net tarihler, bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Lakin burada baktığımızda çok uzak bir tarih değil. Ee, kimileri için çok yakında değildir tabii ki. Ee, dört Ekim tarihine kadar aslında bu süreci tecrübe etme, yaşama, belli şeyleri geliştirme ve değiştirme şansına da sahip olabilme ihtimaliniz çok çok yüksek diye düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Şöyle farklı bir desteden destek almak istiyorum. En güzel enerjilerle, en iyi frekanslarla diyelim. Bakalım bu kartlar, bu destemiz neler söyleyecek? Evet, tasa kartı kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak. Şimdi sizlerin bu sessizlik karşısında kaygıları ve kafanızda senaryo üretme durumlarınız olabilir. İşte başkası mı var, şurada mı, böyle mi, şöyle mi, işte başına bir şey mi geldi gibi tabii ki çeşitlendirebiliriz. Kolektif bir açılım. Ama baktığımda tasalarınızın kesinlikle ama kesinlikle bir kenara atılması gereken, kendinizi daha mutlu, daha huzurlu bir döngü içerisinde taşıyabilecek olduğunuz bir dönemin çok yakın olduğu, bir dönemin çok çok kapıda olduğunu gösteren bir açılım. Aslında tasa kartıyla aklınızdaki kişilerin de sizlerle ilgili bir kaybetme korkusundan tutun da farklı farklı tasaları, kaygıları, korkuları da olma ihtimali olduğunu gösteren bir karttır. Şöyle sadakat kartı, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Bu sessizlik döneminde aslında geçmişten bile veya genel enerjilerden daha da fazlasıyla karşınızda olan, sizin için emek veren, çaba harcayan duyguları, düşünceleri gerçekten daha dengeli ve doğru bir şekle doğru evrilen bir dönemin tam ortasında olduğunuzu bilin istiyorum. Bunun haricinde sadakat, yani gerçekten bağlılığın had safhada olacağı bir etkileşim, ilişki döngüsünün sizleri beklediğini ifade etmek istiyorum. Çok güzel, çok da sevdiğim bir karttır. Dönüşüm kartı olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim. Bir dönemin sonuyla birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Yani artık sizler için yeni bir dönem başlıyor. Karşınızda yeni bir insan var. Çok farklı şeylere hazır olun e, diyen bir karttır. E, Baktığımda da gerçekten her şey çok çok büyük anlamda, radikal anlamda da değişecek diyebiliriz. Hemen şöyle konuşma kartlarından almak istiyorum. Şu kartlarımızı şöyle koyayım. Hemen konuşma kartlarına odaklanalım. E, aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar ileten, götüren kartlardır. Bunun haricinde evrenden size, sizden evrene ya da e, ikinizin arasındaki ilişkiye yine evrenden mesajlar ileten kartlardır. Ben şöyle üç tane almak istiyorum. Üçüne de niyet edebilirsiniz bu arada, ya da dersiniz ki ben sadece hani bir tane seçiyorum, iki tane seçiyorum ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi alalım. Hani iki ile üç seçiyorum, hepsini seçiyorum, birine niyet ediyorum. Hiç fark etmez ama niyetlerimizi alırsak enerjiler daha da yükselecektir. Fayda enerjisi ulaşacaktır. Şöyle kartlarla sizleri baş başa bırakacağım kısa süre. Sonrasında sizler odaklanıp niyetlerinizi aldıktan sonra mesajları alalım. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili arkadaşlar, çok güzel bir kart, yani çok oturdu. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim şeklinde bir mesaj alıyoruz. Hemen ikinci karta bakalım. Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Yani gerçekten burada aktif hisler var. Yeniden bir araya gelme temaları var. Bu tarz etki alanları ve frekans alanları karşımıza çıkıyor. O yüzden baktığımızda aktif bir süreciniz var olduğunu sessizliğe rağmen bilmeniz gerekli. Son kart, en kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle. Bu da yine cuk oturan bir kart oldu. Aklınızdaki kişiler, bakın bunu açılımın geneli için, herkes için söylüyorum. Beklediğiniz tarzda, büyüklükte ve tatmin edici bir takım adımlarla karşınıza çıkacaklar. Tabii ki e, yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese niyet etmiş olalım. Şifa getirsin diyelim. Net tarihli, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için de Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Su gibi akan bir yorum oldu. Çok sağ olun. Hoşça kalın.